Salaklar da mı okula telefon getiriyor artık ya? Ha? <laughs> Bakayım. Hangi getiriyorlar mı sizde? Işte. Bu <laughs> ezik bana laf mı soktu ya? Vallahi fena soktu. Yürek mi yedin lan sen sabah sabah? Yemedim ama istersen sana ısmarlayabilirim. Sen beleşi seversin zaten. <laughs> Kanka kusura bakma gel diyeceğim de yer kalmadı be. Ama istersen gel kucağıma otur ha. Çok <laughs> teşekkür ederim. Hop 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 ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyor ya? Kardeşim gel gel. Oo abi ne haber? <laughs> Adamsın ya. Youtuber'ım tamam, benim. Abi, ne haber? Sağ ol. Geçin. Çok geç. sağ ol. Sağ ol. Dayı sana emanetler he. ha. kanka gel diyeceğim ama yer kalmadı. İstersen kucağıma oturabilirsin. Diyeceğim ama oturursun sen. <laughs> Kızgın güllerin üstüne düşmüş ben. artık. sikti. <laughs> <laughs> Ay hoştu lan pezevenk. Havuz aşağıda bundan bir sürü var. Ha sikti girip gidip Minecraft oynayacağım. E, dört küçük velet aşağıda Enes Batur var. Yemin et. <gülüyor> <gülüyor>